Değerli dostlar, herkese merhaba. Ben Bayram Çimen, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Bizler de iyiyiz. Değerli dostlar, dün sizler için bir video hazırladık. Büyükbaş hayvan pazarına gidip hayvan piyasasını sizlere gösterdik. Videoya geçeceğiz. Yalnız videoya geçmeden önce kısaca bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Malumunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor ve şehirlerde yaşayanlar var. Adak kurbanı kesemeyenler var. Bu adak kurbanı kesemeyen kişiler bizlerle iletişime geçebilir arkadaşlar. Vekaleten hem adaklıklarınızı hem de kurbanlarınızı kesip video halinde sizlere sunabiliriz. Eğer isterseniz arkadaşlar Bayram Çimen Instagram hesabından ve Bayram Çimen Facebook hesabından, dilerseniz de yorum kısmında belirtin. Biz size iletişim numaramızı bırakalım. Oradan bizle iletişime geçin arkadaşlar. Vekaleten sizin kurbanlıklarınızı kesip burada ihtiyaç sahiplerine dağıtabiliriz. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Hadi bismillah başlayalım. Vay vay vay. Maşallah. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm abi, bereket var. Bereketli olsun abi. Merhaba abi.
Merhaba.
Hangi sizin abi?
Bu arkadaşındır, ben de alıyorum.
Sizin mi abi? Ne kadar istiyorsunuz bu ineğe?
O 110 istiyor, ben de diyorum ki 90 söyle.
Evet.
Ben fiyat vereyim.
Kaç doğurmuş abi bu?
Var 5, 4-5 dolar var.
Hayırlı satışlar olsun abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Şöyle 105-110 arası. Bir tane inek. Selamünaleyküm abi. Hangisi sizin? Şu inek. Bu inek ne kadar abi? Bunun fiyatı?
Şuna inek tanesi 150-160.
150-160. Peki gebe midir bu? Doğurmuş mu nedir abi?
Şu an gebe ikisi de. 7 aylık.
7 aylık gebeler.
Evet.
Kaçıncı doğumu olacak mesela bu?
Bu üçüncü doğumu, diğeri ikinci doğumu.
Ne kadar istiyorsunuz abi buna?
İkisine 100, 120 istiyoruz.
İkisine 120.
Pardon, 320.
320.
Evet.
Kaç kilo gelir abi tahmini sence?
Valla kilo bilmiyorum.
Peki abi, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şurada da montofon bir inek var. Abicim selamünaleyküm. Bereketli olsun. Ne kadar istiyorsunuz abi bu ineğe?
Buna 95 kısırdır bu.
Kısır 95.
Evet.
Kaç doğurmuş abi? Kaç yaşında?
Abi bu 5 doğar.
5 doğar. Peki teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Arkadaşlar böyle 95 bin lira isteniyor. İnek kısır inek. Hadi hayırlı olsun. Bir de bunu soralım arkadaşlar. Danalı inek var. Anası. Selamünaleyküm abi. Bereketli olsun. Abicim buna ne kadar istiyorsunuz bu ineği?
60 bin lira.
160 bin lira. Danası erkek mi dişi mi abi?
Erkek.
Kaç doğar abi bu?
Valla 2, 3, 2.
2, 3 doğar.
Öyle biliyorum. 2, 3 biliyorum yani.
Peki abicim teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar erkek danalı bu inek 160 bin lira isteniyor. Böyle. 160 bin lira isteniyor. Bakalım. Bir de bunu soralım arkadaşlar. Burada güzel bir inek var. Simental kırması mı artık ne bilmiyorum. Güzel de bir danası var arkadaşlar şöyle. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Sizin mi bu? Ne kadar istiyorsunuz abi buna?
155 diyoruz abi.
155 bin. Kaç doğurmuş abi bu?
2 doğar.
2 doğar. Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şey yapalım. Normalde 60 tane var. O da yayın yapakta.
Nerede?
Köyde, yaycıda.
60 tane. Ben köylere gidiyorum. Mesajı meydan. Kolay gelsin abi size. Böyle arkadaşlar hayvan piyasası. Arkadaşlar böyle. Bir soralım inekleri. Bayram Çimen YouTube kanalından destek olun arkadaşlar. Bayram Çimen Instagram kanalından takip edebilirsiniz. Beni oradan da görebilirsiniz. Yorumlarda istek ve arzularınızı, dileklerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşlerinizi orada belirtin arkadaşlar kesinlikle. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtin. Şurada bir tane Ercan abimiz var arkadaşlar. Bizim oralı. Bir soralım. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam başkan, hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum abi. Nasılsın? İyisin inşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sağ olasın abim. Allah razı olsun. Abi hangisini satıyorsun?
Valla ikisini de satıyorum.
Buna ne kadar istiyorsunuz abi bu ineği?
Valla buna 115 istiyoruz. Danası var. İçinde bir tane dana daha var.
Gebedir.
Gebe.
Danası dişidir.
Aynen, danası dişidir.
Kaç istiyordun dedin abi?
115.
Kaç doğar?
4.
4 doğar.
Aynen.
Peki şu siyah ineğe ne kadar istiyorsunuz?
Şuna da 120 istiyoruz. O da 2 doğar. 2 aydır da gebedir.
Peki.
Anası dişidir.
Peki teşekkür ederim abi. Hayırlı satışlar olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi soralım. Estağfurullah. Arkadaşlar bazı insanlar çekimi iyi görmüyor yani sevmiyorlar, çekmeyi istemiyorlar. Bu yüzden herkese sorulmuyor. Bakalım arkadaşlar fiyatı bir soralım. Merhaba. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi, iyisiniz inşallah.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler abi.
Abicim ne kadar istiyorsunuz bunlara?
Bunlara 160 diyoruz.
Çiftine 160.
Aynen.
İkisi erkek galiba.
İkisi erkek.
Kaç kilo gelir abi tahmini canlar?
170, 200'e yakın böyle bir şey.
Teşekkür ederim. İyi satışlar olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar duydunuz. Bu şekilde. Şu kardeşimizin yanına gidelim. Bunu da soralım. Selamünaleyküm kardeşim. Bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Bunu mu satıyorsunuz siz?
Evet abi.
Ne kadar istiyorsunuz buna?
135.
Gebe midir bu?
Gebedir abi.
Peki kaç doğar olacak mesela doğacak olur?
2.
Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar. Burada kaliteli güzel bir diye de var. Gezelim gezelim. Abi selamünaleyküm, bereketli olsun.
Sağ ol.
Bu dana bunun mu abi ya? Ey maşallah. Ne kadar istiyorsunuz abi buna?
100 bin lira.
100 bin lira. Kaç duvar?
5 lira.
5 duvar. 100 bin lira arkadaşlar. Danası erkek mi dişi mi bunun?
Anası dişi.
Dişi dana. Peki teşekkür ederim. Abicim şöyle. Dişi dana, simental, siyah bir inek. Maşallah diyelim. Kolay gelsin abi. 105 bin lira isteniyor. Vallahi iyi fiyat. Dana da güzel dana arkadaşlar. Siyah inekten ben simental dana yani büyük ihtimalle sünni tohumlama yapılmış.
Şöyle bir soralım. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Selam.
Abi bunu satıyorsunuz galiba. Evet, bunu satıyorum. Ne kadar istiyorsunuz abi?
Buna 135.
135 bin.
Evet.
Bu gebe midir abi, kısır?
Gebedir. 6 aylık boğazdır.
Peki kaç doğar bu?
Bu bir doğardır.
Bir doğar. Maşallah inek abi. Hayırlı bir hayırlı
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Değerli dostlar, abone olmayı, destek olmayı unutmayın.
Ya veremeyim.
Evet arkadaşlar, bir tane sarı kız. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Hacım ne kadar istiyorsunuz buna?
80.
80 bin lira. Peki gebe mi bu abi?
Hayır, kısır.
Kısırdır. Kaç doğar abi bu?
4-5 doğardır.
4-5 doğar. Peki abicim, teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle 80 bin lira isteniyor. Buraya bir bakalım. Burada iki tane büyük tosun vardı arkadaşlar. Onların fiyatını soramadık ya. Hangisini satıyorlar abi? Ne kadar istiyorlar buna? 50. 50 bin lira. Kusura bakma. Arkadaşlar bu 50 bin lira isteniyor buna. 50 bin lira isteniyor. Arkadaşlar şu boğa satılık. Şöyle bu boğayı bir soralım arkadaşlar ne kadar. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Bu sizin mi abi?
Evet abi.
Ne kadar istiyorsunuz abi buna?
Buna 240 lira istiyoruz abi.
240 bin lira. Sadece buna mı?
Evet abi.
Bu kimin peki bu yandaki?
O da benim abi.
Ona ne kadar istiyorsunuz abi?
O da 170 bin lira istiyoruz abi.
Sağ olasın abi. Kaç kilo gelir abi bu?
Onda 600 kilo et var abi.
Bunda. Canlı ağırlık bir ton gelir mi bu?
Fazladır.
Bir tonun üstünde. 240 bin lira. Teşekkür ederim abi. Arkadaşlar 240 bin lira isteniyor bu boğaya. Canlı ağırlık bir tonun üzerinde 600 kilo sade et. Şu da 175 bin lira isteniyor. Güzel boğa, güzel mal arkadaşlar.
Dayıcım bereketli olsun. Bu sizin mi?
Ha.
Ne kadar istiyorsunuz abi buna?
70 milyar, 70.
70 bin lira.
Ha.
Kaç duvar abi bu?
Efendim?
Kaç duvar?
Valla sahibi buraya çember ya. 5 duvar, 5, 5, 4, 5 duvar var.
4-5 duvar. Danası erkek mi dişi mi bunun?
Parası dişi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi. Dostlar büyük başta bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.